buradan devre mülk sahibi olduk. Aldık daha doğrusu. İlk defa geldik. Ama çok memnunuz. Kış ayında niye tercih ettiniz diye soracak olursanız, kışı tadını çıkartalım diye. Yani yazın insan her yerde tatilini yapabilir. Onun için bizim evimiz sıcak, havuzlarımız sıcak, banyo yapabiliyorsun istediğin an, istediğin saatte. Çok rahat bir ortamı var. Çok güzel. Onun için memnunuz.